Merhaba arkadaşlar. Bu benim ikinci videom. Şimdi video izleyeceğiz. Bu videonun yapımcısı Mert Gültaş abimize teşekkür ediyorum. Selamlarımı veriyorum. Bu videoyu yaptığı için ona teşekkür ediyorum. Hadi izleyelim.
Dikkat edin, videoyu izlemek canınızı acıtabilir. Bu tarzda daha fazla mı video istiyorsun? O zaman aşağıdan abone olmayı unutma.
Benimkini acıtmaz.
Abi o yoga topuyla biraz saçma sapan hareketler yaptınız gibi. Aa, güzelim bilgisayarlar gitti ya. İşten atıldın dostum. Düşünsene.
Bu arada bir şey diyeceğim. Aslında mantıklı ya da mantıksız bir tarafı var. Bir tarafı oyun odası, bir tarafı bilgisayar odası dersek oradaki duvar neden yok? Bu mantıksız oluyor. Normalde duvar olsa tamam mantıklı, top gitmez de neden duvar yok?
Bu iş yerinin sahibisiniz işte. Ya bu bilgisayarlara ne oldu diyorsunuz? Size bu videoyu gösteriyorlar. Ne yaparsınız? Çalışanların çalışmak yerine
Ben döverim ha.
topla oynadığı için senin bütün bilgisayarlar gitti. Kovuldun, çık dışarı. Tahmin ediyorum videonun o sonunda o telefon düşecek. Abi yalnız ortam çok güzel de böyle aktiviteler yaparken telefon yanına alma. Ben de parasaylık yaparken adam dedi ki telefonunu sakın alma, düşürürsün. İyi ki de almamışım. Aktivitenin
Benimkinde az kalsın düşüyordu, son anda aldım ha.
tadını mı çıkarayım, manzarayı mı izleyeyim yoksa telefona mı bakayım? Telefon gitti. O değil, içinde numaralar vardı ya. Camdan bir şey mi açacaktın? Abi televizyonu açacaktın, camı kırdın. Yani açık camdan, şöyle eğimli camdan televizyon böyle mi atılır? Ayrıca ben adama neden camdan dışarı televizyon nasıl fırlatılır diye öğretiyorum ki? Camdan dışarı televizyon fırlatılmaz çünkü. Hazır olun, şimdi ev yıkılacak.
Hakikaten doğru.
Geliyor, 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 geliyor. Evet, eve bir şey olmadı ama muhtemelen motorun ufak bir hasarı oldu. Çıtır hasarlı motor diye artık sahibinden koyarsın.
Hakikaten doğru.
Eğer böyle saçma sapan hareketler yapar dedi abi, telefonunu al havada çevir geri tut diye.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Aksiyon aramayın. Sınıfı yıkacaksınız herhalde. O ayakkabı mı terlik mi ne o? Yavaş. Aa, gitti. Şimdi bütün sınıf bunun hesabını müdüre
Bir dakika. Arkadaşlar bence o telefondu.
nasıl verecek ya?
<laughs> Liseli falan da.
Abi kolalar devriliyor. Aa, geçmiş olsun senin maaşın.
Bir dakika. Pepsi mi? Ya oğlum sen işten atıldın belli. İşten atıldın belli Messi. Ay Pepsi baksanıza. Bayağı Pepsi kolaları düşürmüş ve patlatmış.
Ee, üçte biri, üçte ikisi ya da belki tamamı.
Hayırlı olsun.
Belki üç maaşın falan gitmiş olabilir. Gerçi üç maaş falan abarttım ama yani gitti, biraz para gitti. Ayakta olduğum için bu videoyu buradan izlemek istiyorum. Evet, adam ben geri giderken kapıyı kırdı ya. Kapının yanındaki suttayı nasıl sökmeyi başardın?
Yani bunu yapan gerizekalı insanlar var da neyse.
Başardan müthiş bir atlayış derken ayaklarınla camı da kırdın. Abi sen de potayı kır, tam olsun.
Bu smaç bende de olmuştu. Kırıldı. Nasıl ödemedim biliyor musunuz mu?
Neden? Çünkü oğlum neden o kadar büyük yapmışlar ki belediye? Biraz küçültün de biz de smaç atak oğlum.
Müthiş. Gerçi o potaya smaç basamayacaksak o pota neye yaradı ki? Smaç basınca kırılan potaya ne denir?
Hakikaten.
Kırık pota. <laughs> Ay gideyim biraz da şurada güleyim ya.
Smaç pota. Ne alaka?
Buradan inerken tahmin edeyim el frenini çekmeyeceksin. Birazdan evet tam da tahmin ettiğim gibi araba geri geri gidiyor. Arkada okul otobüsü var. Abi çık çık buradan, çıkın oradan, çıkın oradan. Çarptı mı?
Bu arada bir şey diyeceğim. Ben şöyle bir şey fark ettim. Şuradan beyaz araba şu siyah arabaya da değmiş.
Evet biraz çarptı, geçmiş olsun.
<laughs>
Demek ki neymiş? Arabadan inerken el freni çektiğinizden emin olmalısınız.
Doğru.
Eğer el freni çekmezseniz kaza yaparsınız. Neden? Çünkü araba gider. Aa, bu ne abi? Ferrari'nin üstüne Mercedes'in güzel tatlı bir arabası gelmiş. Geçmiş olsun. Sizin o borç bitmez. <laughs>
Bu arada buradaki suç Mercedes'te mi yoksa Ferrari'de mi? Ferrari'nin içinde birisi var mı?
Borcu var ya, öde öde bitiremezsin ya. Çıka çıka Ferrari'nin üstüne mi çıktın yani?
Yokmuş.
Başka araba bulamadın mı? Oho, roller coaster. Bak ben de az daha burada yukarıdaki ışığı devirecektim ya. Ne oldu? <laughs> Birinin telefonu gitti.
Telefon.
Gerçekten video çekerken şuradaki ışığı düşürüyordum az daha. Abi saçma sapan bir şey yapıyordun sen galiba ya.
Uzak. Ne alaka?
O barbeküyü oradan iple çekmeye mi çalıştınız? Şey...
Arkadaşlar ne alaka? <laughs> Yani mangalı neden oradan atarsın ki?
Ya ne diyeyim ki yani? <laughs> Kendin kaşındın sen. Aa bu ekipman
Böyle reklamım ben.
Novakid'i hiç duydunuz mu? Novakid, dört on iki yaş arasındaki çocuklarınızın İngilizceyi hem eğlenip
<laughs> Ne alaka?
biliyorum. Bu kameramanlar böyle üstlerine sabitliyorlar. Kamerayı taşımak zorunda kalmıyorsun. İstediğin gibi hareket ettirebiliyorsun ama galiba kırılacak ya o. Geliyor.
Bu bende de var.
Abi zıplama. Hayır hayır yapma.
Ben kırmıştım ama üstünde kamera yoktu ki.
Ee, kırılmadı. Böyle böyle yapıyorsun, kırılmıyor. Aha gitti. Aha gitti. Gitti gitti. Milyon dolarlık kamera gitti. Muhtemelen o kamerayı satsak benim kameradan bin tane falan alır.
O kadar da pahalı değil oğlum. He he, kendi kamerası bir milyar dolar falandır da.
Ya benimki de iyi de yani o çok iyi. Kapı açılıyor. Otopark garaj kapısı açılıyor. Araba mı yandı ya orada? Ne oluyor? Bir şey geliyor da.
Nasıl la?
<laughs> Gelemedi abi, niye gelemedin ya?
Üstten birisi düştü sanki.
Tek yapman gereken kapının açılmasını bekleyip dışarı çıkmaktı. Garajdan da çıkamadın. İyi ki çıkamadın.
Kepçe mi oğlum o?
Çıksan demek ki nerelere çarpacaksın? Yine okulda abi o asıldığın şey ne? Su borusu ama o. Ona asılma öyle. Asılma, açılacak birazdan. <laughs> Ya ne dedim abi, asılma.
<laughs> Şlak diye düştü ya.
Çünkü yani yaşandı, tecrübeyle sabit. Baksanıza o çocuk yüzünden bütün okulu su bastı ya. Hatta ve hatta şu an daha fazla su bastmaya <laughs> İşte tecrübeyle sabit, o su borularına asılmayın.
Ne alaka?
Neden olduğunu sormayın işte, biliyorum yani, yaşadık bir şeyler. Abi onu niye o kadar yukarı kaldırıyorsun? Hani etrafta koyacağın bir şey göremiyorum. Deneme amaçlı falan mı kaldırdın? Sanki bir anda
Bu ağaç eve benzeyen küçük ağaç evlerden değil mi?
pistonlar böyle pıs deyip inecekmiş gibi gelmiyor mu şu an? Bir şey olacak yani. Bir şey devrilecek de bakalım inşallah kimseye bir zarar gelmeden. Şöyle uzaklara falan devrilir gider. Aha, aha gitti. Aha gidiyor, gidiyor. Evet, neymiş o düşen şey?
Bam.
Ha, full tahta bir şeymiş ya. Çok da dert değilmiş yani. Abi o çanak anteni mi çekeceksin? Yavaş yavaş yavaş.
<laughs> Şırak değil.
Öyle mi çekilir ya? Yavaş yavaş onu böyle çekeceksin. Sen bir anda gazı verip basınca tabii ne oldu? Oradan fizik mizik derken merkez kaçtan geldi. Neden evin içerisinde bisikletle oynamamalısınız temalı bir video. Kesin televizyona bir şey olacak ya bak. Garibim televizyon orada yıllardır
Bakın televizyon üç yüz altmış beş milyon. Televizyon bin altı yüz doksan sekiz model bir televizyon gibi.
böyle duran televizyon kesin başına bir şey gelecek. Geliyor üç, iki, bir, aha. üç, iki, bir, evet.
Zor.
<laughs> Abi yani ne yapmaya çalışıyorsun ya? Evin ortasında bisikletle ne işin var? Ya düşünsenize, yıllardır duran televizyonsun, böyle duruyorsun. Yani geldi sana tekmeyi attı, düşürdü. Motorla otobüse binmeyeceksin değil mi? Abi böyle bir şey yapmayacaksın.
Yok canım.
Ha sen motorsuz bineceksin. Ha motoru bindireceksin, anladım. Motor adamsız otobüse binecekmiş. Bu ne abi? Sen mi yaptın bunu?
Benim yanım.
Ha asansör. Sanki bunu sen icat etmişsin gibi ya. Otomatik asansör, cam yukarı çıkıyor. üç, iki, cam aşağı düşecek. İyi izleyin. Bir, hadi bir, bir saniyede benden geliyor bir sallantılar falan derken. Evet, cam düştü. Bir cam kaç para acaba ya? Bu adam kaç para kaybetti? Neyse, en azından Ferrari'ye çarpmadı adam. Bir iş yeri kamerası bir şey taşıyor galiba. <laughs> Geçmiş olsun.
Petrol mü lan bu?
Aa, motor yağıydı değil mi ya o abi? Her yer döküldü ya.
Kesin pe-
Ay suratı falan simsiyah oldu, geçmiş olsun. Şimdi bu adama da bir şey diyemedim ki yani. Yani önüne bak desen kova önünde yani. Önüne nasıl bakabilir ki? Planör birilerine çarpmayacaksın değil mi?
Doğru.
Ha dur, ani fren yapma. Böyle saçma sapan bir şey oldu ya. Sana bu pilotluk şeyini, ehliyetini kim verdi?
Hürkuş değil mi lan bu?
Pilotluk ehliyeti nereden alınıyor? Şu an onu düşünüyorum. Ben mesela gitsem desem ki ya ben uçak sürmeyi öğrenmek istiyorum. Öğrenebilir miyim? Öğrenebilirsem eğer, ama bir de bana uçak lazım. <laughs> Var mı aranızda uçağını verebilecek? Hmm, tahmin edeyim arabanın tampon gidecek değil mi? Zaten arabanın tampon gitmiş. Bence bu videoyu ikinci kez çekmişler. Yani aa ne kadar komik oldu diye adam çıkmış bir daha geri gelmiş. Şu video tam ben değil miyim ya? Abi araba sürerken yanında maymun var. Nerede benim maymun? Gel gel bak, akraban geldi. Ne yapacak senin akraba? Direksiyonu falan çekmeyecek değil mi bir anda? Yoksa kaza olur. Bir şeyler yapacak bak, öyle bakışı bakış değil.
Bence şu lambayı sür.
Aha aha aha. Aha bir şeyi çaldı. Çantamı çaldı, poşetimi çaldı, bir şeyi çaldı. Abi çaldı gitti ya. Sen çalmazsın değil mi?
Evet.
Abi hadi bye.
Ne var orada? Bir maymun falan mı var yine? Bir şey var, bir şeyi gösterdi ama anlamadım.
Maymun, maymun.
Araba, ha araba dönüyor. Aa, abi ya onu gerçi hesaplayamamış da olabilirsin ya, onu tam bilemedim. Böyle büyük arabaları sürmek de çok zor ya. Çünkü arabanın neresinde ne var, neresine de ne denk geliyor bilemiyorsun.
Yani merkez kaç kuvveti buna yaramaz. Beni dövemezsin anlamına geliyor merkez, merkez kaç. Doğru, mantıklı. Doğru ve mantıklı.
Sahilde falan kayak yapıyorsanız bu video aklınıza gelsin. Dikkatli olun. Bak ne kadar güzel kaykayıyla kayarken bir anda bir şekilde hareket yapıyor. Sonra kayıyor, kaykay gidiyor. Abi kaykay denizi boyladı. Bir de pahalı
Bu arada bayağı pahalı, onu söyleyeyim. Bayağı pahalı. Arkadaşlar bir dakika, videoyu durdurmak zorundayım.
değildir herhalde. Sessiz ol. Ne oluyor?
Doğru söylüyor, ucuz değil.
Ha bu bilgisayar kasası. Abi onun jelatinini sökerken düşüreceksin mi kasayı? İçimiz mi acıyacak acaba? Geliyor. Geliyor, rahatlatıcı bir video çekerken para mı kaybettin? Tamam, şu ana kadar çok iyi geldi. Evet. Hadi.
Camı çıktı.
Abi ben bu yüzden yıllardır kendi kasamın jelatinini sökmedim.
Ha bir de öyle jelatin sökülmez.
Gerçi tam bu yüzden değil, hani kasaya bir şey olmasın diye sökmedim de iyi ki de sökmemişim. Kesin ben böyle bir şey yapardım çünkü benden beklenecek bir hareket. Evet, e, laptop birazdan düşüyor. Evet, dünyanın en saçma
Ad, şu adam var ya, şu kırmızılı diyen. Onun kafası iyi çalışıyor ha. Kafa iyi.
olayıydı ya. Yani o köşede senin o laptopla ne işin olabilir? Ne yapıyor olabilirsin? Evlilik teklifi ederken böyle arazilerde bence etmemelisiniz. Birazdan muhtemelen sevinçten o yüzüğü düşürecek. Tamam, sarıldılar falan. Şimdi yüzüğü takma sırası geldi. Parmağında aha, aha gitti. Yüzük gitti. Abi akarsu aldı götürdü onu. Kim bilir onu şimdi aşağılarda nereden çıkacak o, kim bulacak onu. O yüzden evlilik teklifi
Bu arada hala evlilik teklifi olmuş sayılıyor mu yoksa?
ederken böyle düz bir arazide edin. Yani yüzüğün düşebileceği bir yer olmasın. Evet gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Aga be.
Dünyanın en pahalı fail'larına baktık. Söylemiştim, izlerken canınız acıyacak demiştim. Benimki gayet acıdı. Hele o Ferrari kazasını görünce ben gerçekten çok hüzünlendim ya. Eğer videoyu izlerken eğlendiyseniz hemen aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde
Bende de. <laughs> Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Mert Gültaş adlı kanalın yapımcısına çok teşekkür ediyorum. Bir daha videomuzda görüşmek üzere ve bye.